Daha önce yaşamadığım bir tecrübe. Ee, yanımızda uçaklar olacak, farklı otomobiller olacak, motosiklet olacak. Oldukça eğlenceli olacağını düşünüyorum. Tabii ki en nihayetinde bir yarış ve elimizden geleni yapacağız.
Yüzbaşı Erhan Günar, Solo Türk gösteri pilotu. Konya doğumluyum. beş yıldır F on altı Solo Türk gösteri ekibinde gösteri pilotu olarak görev yapmaktayım.
Yüzbaşı Serdar Doğan, ben de aynı şekilde Konyalıyım. üç yıldır Solo Türk gösteri pilotu olarak görev yapmaktayım. Katıldığımız en görkemli organizasyonlardan bir tanesi. Karada bu kadar farklı platformun birbiriyle yarışıyor olması çok gurur verici ve heyecan verici bir olay. Burada farklı platformların, motosiklet olsun, farklı uçan platform olsun, araç olsun, bunların birbirleriyle nasıl mücadele ettiğini kısıtlı bir alanda gözler önüne sergilemiş olacağız.
Teşekkür ederim. Gerçekten çok yakın bir yarıştı. Esasında bu son yarışımızda, ilk yarışlarımızda denemeleri bitirdikten sonra son yarışın formatı ortaya çıktı. Ve özellikle F bir arabasıyla burun buruna girdik. Artık kazandım mı kazanamadım mı çok emin değildim. Foto finish'e bakıldı ve kazandığımızı gördük. Bu benim yıllardır merak ettiğim bir yarıştı işin doğrusu. F on altı uçağına karşı Formula bir arabasına bir karşı bir yarıştı. Ee, Formula bir tabii ki iyi. F on altı e, esasında yarış biraz daha uzun mesafe olsa tekerleri kalktıktan sonra çok hızlı. Ama biz de tam orta yolu bulduk ve çok iyi bir yarış çıkarttık.